Evet arkadaşlar, bir dakikada İngilizce öğretiyorum. Gün 2'ye devam ediyoruz. Dünkü konumuz personal pronouns'lardı. Şimdi personal pronouns'lardan sonra nasıl cümle yaparız? Geniş zamanda onu göreceğiz. Geniş zaman bizim için simple present tense'tir İngilizce çevirisi. <clears throat> Evet, I, you, we, they'den sonra direkt fiil getiriyoruz. Fiilden sonra ise bir nesne. <clears throat> I like cheese şeklinde. I like cheese'in anlamı nedir? Ben peynir severim. Simple present tense bize R, M, Z anlamını verir. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. I, you, we, they'de cümleyi bu şekilde yapıyoruz. Olumlu cümlemize. He, she'e geldiğimizde ise ufak bir farklılık var. He, she'de fiile s takısı ekliyoruz. Tek farklı olan şey bu. Şu kırmızı olan ek. Farklı cümleler kuralım. <clears throat> I listen music. He plays football veyahut da she listens music şeklinde. Bununla ilgili söyleyebileceğimiz başka bir şey yok. İngilizce'de cümle kurmak bu kadar kolay arkadaşlar.